Paris İklim Anlaşması. Paris İklim Anlaşması iki bin on beş yılında Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Konferansı'nda kabul edilen ve iklim değişikliği ile mücadelede küresel çapta bir eylem planı sunan ve tarihi diyebileceğimiz bir anlaşmadır. Bu anlaşmanın temel amacı küresel sıcaklık artışını sanayi öncesi seviyelerin iki derece altında tutmak ve bir buçuk derece ile sınırlı tutma çabalarını sürdürmektir. Anlaşma, sera gazı emisyonlarını azaltmak ve iklim değişikliğinin etkilerine uyum sağlamak için her ülkenin ulusal katkı beyanlarını sunmasını gerektirir. Paris İklim Anlaşması çevresel sürdürülebilirliğe odaklanan en önemli uluslararası düzenlemelerden biridir. Bir önceki videoda Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçlarından bahsetmiştim. Sürdürülebilir Kalkınma Amaçları ve bu kapsamdaki on yedi amaç ve yüz altmış dokuz alt hedef, insan hakları ve sosyal konuları da içeren genel bir çerçeve çizerken, Paris İklim Anlaşması ve diğer uluslararası düzenlemeler daha spesifik hedeflere odaklanır ve özellikle çevresel sürdürülebilirliğe vurgu yapar. Tabii burada sadece Paris Anlaşması değil, bu anlaşmanın yanı sıra Kyoto Protokolü ve Montreal Protokolü gibi diğer uluslararası düzenlemeler de iklim değişikliği ve çevrenin korunması konularında önemli bir rol oynamıştır. Bunu da akılda tutmakta fayda var. Kyoto Protokolü bin dokuz yüz doksan yedi yılında kabul edilmiş ve gelişmiş ülkelerin sera gazı emisyonlarını azaltma taahhüdünde bulunmasını sağlamıştır. Montreal Protokolü ise örneğin bin dokuz yüz seksen yedi yılında kabul edilmiş ve ozon tabakasını korumak amacıyla ozon tabakasına zarar veren maddelerin kullanımını sınırlayan bir anlaşmadır. Bir sürdürülebilirlik raporlaması uzmanının Paris İklim Anlaşması'nı ve tabii diğer kritik uluslararası anlaşmaları ve bu anlaşmanın gereklerini bilmesi, kuruluşun sürdürülebilirlik raporlarının hazırlanmasında ve iklim değişikliği ile mücadele stratejilerinin oluşturulmasında büyük önem taşır. Kuruluşunuzun stratejilerini oluştururken bulunduğunuz ülkenin uluslararası taahhütlerini ve politikalarını, özellikle Paris İklim Anlaşması kapsamında sera gazı emisyonlarını ne ölçüde ve nasıl azaltmayı planladığını bilmeniz gerekir. Ve raporun tabii ki de bunları dikkate alarak hazırlanması gerekir. Bu bilgilerin sürdürülebilirlik raporlarınızda ve iklim değişikliği ile mücadele stratejilerinde mutlaka yer alması gerekir.